Herkese merhaba. Aydın Didim'den, Coldwell Banker Medusa Gayrimenkul'den gayrimenkul danışmanı Nazım Toklu ben. Bugün sizlerle Didim'imizin en gözde bölgesi olan Yeşilkent bölgesindeyiz. Muazzam bir villa tanıtımı için buradayız. Öncelikle sitemizin özelliklerinden bahsedersek, denize üç yüz elli metre mesafedeyiz. Aynı zamanda sitemizin kendine ait bir koyu ve plajı da mevcut. Villamıza gelecek olursak beş artı bir tam müstakil, havuzlu, kapalı otoparklı, full eşyalı, güvenlik kamerası sistemleri kurulu, kapalı kullanım alanı yüz seksen metrekare, brüt kullanım alanı iki yüz yirmi metrekare ve bahçe kullanım alanı iki yüz metrekare villamızın. Aynı zamanda arka kısımda bir müştemilatımız da mevcut. Villamız komple eşyalı olarak satılı. Her odasında ayrı ayrı klimalarımız mevcut. Buyurun hep beraber bakalım.